Kanalımıza katıl butonu ile destek veren arkadaşlarımıza buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Videoya geçiyoruz. Herkese iyi seyirler. Arkadaşlar herkese merhabalar. Blender temel derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda Shift S'deki Snap menüsü ile obje menüsünü incelemiştik. Bu videomuzda yine üstteki panellerden devam edeceğiz. Hemen bunların kullanım mantığı nedir? Bunlar biraz önemli detaylar. Bunları atlamadan izlemenizi öneriyorum. Hemen başlayalım. Şimdi en baştaki menümüz neymiş? Transform Orientation kısmı. Peki bu ne işe yarıyor? Biz taşıma işlemlerinde veya işte rotation işlemlerinde Blender'ın kendi eksen biriminin baz alsın, objenin eksen biriminin baz alsın, bunları buralardan ayarlayabiliyoruz. Bunu şimdi şöyle detaylı bir şekilde göstereceğim. Bu iki objenin bir işim olmadığı için siliyorum. Şimdi aklımıza daha iyi oturabilmesi için şöyle bir anlatım yolu izleyeceğim. Bir tane Arrow Empty objesi ekleyeceğim. Biliyorsunuz empty objelerinin tek başına bir kullanım mantığı yoktu. Bunları böyle yardımcı modeller olarak kullanıyorduk. Bir önceki videomuzda Parent menüsünü incelemiştik. O yüzden bunu çok detaylı anlatmayacağım. Kısaca bahsedecek olursak bir objeyi bir objeye yapıştırmak gibi tabir edebiliriz aslında. O tarz işlemlerde kullanabiliyoruz veya işte kemik sistemlerinde kullanabiliyorduk. Detaylı kullanımını merak ediyorsanız zaten bu temel ders serisini izliyorsanız bir önceki videoda detaylı bir şekilde anlattığım için mantığını biliyorsunuzdur. Keep Transform diyerek buradaki küp objesini empty objesine sabitlemiş oldum. Şimdi dostlar bu kısma geldiğimiz zaman globaldeyken eksen birimi Blender'ın kendi eksen birimi oluyor. Yani ekstra başka bir eksen birimi olmuyor. Lokalde ise objenin kendi eksen biriminin baz aldığını söyledik. Peki bunu nasıl detaylı bir şekilde anlatabiliriz? Şimdi buradaki eksen birimi baktığımız zaman X, Y, Z var ya, bunları objenin kendi eksen birimi olarak algılayabilirsiniz. Şimdi ben mantıken objeyi X ekseninde götürmek istiyorsam ne yapmam gerekiyor? G tuşuna bastıktan sonra X'e basarak artık kaç metre veya kaç santim götürmek istiyorsam klavyeden onu girmem gerekiyor. Bakın objeyi dört birim götürdüm, yani dört metre götürdüm. Alt G yapıyorum. Ben dedim ki bu objeyi şöyle kırk beş derecelik açıyla döndüreyim. Sonrasında bunu, bunu yine X ekseninde götürmek istiyorum da ama ben objenin kendi eksenindeki X ekseninde götürmek istiyorum. Şimdi objenin kendi X eksenine baktığımız zaman şöyle açılı bir şekilde geldiğini görebiliyorsunuz. Şimdi Gizmo'yu da aktif ettim. Baktığım zaman hala X ekseninin aslında Blender'ın eksenini baz aldığını görebiliyoruz. Bakın buraya geldim. Buradan lokal dediğim zaman bakın bir anda Gizmo'mun objenin baktığı yöne göre değiştiğini görebiliyorsunuz. Neden? Çünkü artık lokal yaptık ya, objenin kendi eksen birimini baz alıyor. Bakın G X yapıp dört birim yolladığım zaman artık burada objenin kendi eksenini baz alarak gittiğini görebiliyorsunuz. Yine buradan da kontrollü bir şekilde istiyorsanız yine elinizle değerler girebiliyorsunuz. Bunun da kullanım mantığı bu şekilde oluyor arkadaşlar. Burada genellikle şu iki tanesi bizim için yeterli geliyor dostlar. Diğerlerine şimdilik çok bir işimiz yok. Yine böyle bu temel ders serisini tamamladıktan sonra farklı videolarda bunları da belki işleyebiliriz.
Buraya geldiğim zaman Transform Pivot Point noktası var. Bu da çok önemli noktalardan bir tanesi dostlar. Şimdi bunu şöyle anlatabilmek için sahneme birden fazla şöyle birkaç tane model ekledim ve kürsörümü de şöyle ekranımın belirli bir noktasına koydum. Şimdi bunun kısa yolu da arkadaşlar klavyeden nokta tuşu oluyor. Noktaya bastığımız zaman Pivot Point menüsü geliyor veya buradan da açabiliyorsunuz. Şimdi burada bizim kullanacağımız dört tane kısım var. Median Point, şu ismini ben bazen okurken zorlanıyorum, <laughs> o yüzden okumayacağım. üç D kürsör ve aktif element kısımlar var. Şu dört tane kısım bizim için genellikle yeterli geliyor arkadaşlar. Peki bunlar nedir? Şimdi biz objeyi döndürürken, taşırken belirli yerlerden baz alarak yaptırabiliyoruz. Veya işte scale yaparken işte diyoruz ki sen şu objenin eksenini baz alarak scale yap. Veya işte farklı şeyleri baz alarak eksenlerini veya farklı şeyleri baz alarak scale yap veya işte döndürme işlemini yap diyebiliyoruz. Bunu aslında buradaki pivot point menüsünden yapıyoruz. Şimdi nedir bu? Median point olduğu zaman obje eğer tekli seçiliyken kendi eksenini baz alıyor. Eğer birden fazla obje seçiliyken bunların tam ortak noktası, yani bu iki tane objenin tam merkezi nereyse orayı baz alarak oradan bir scale veya döndürme işlemleri yapabiliyoruz. Sonrasında alttaki menü, yani ikinciye geldiğimiz zaman bunu seçtiğimizde ise artık kaç tane obje seçiyorsanız hiç fark etmiyor. Hepsi kendi içinde scale oluyor veya rotation işlemi yaptığınız zaman hepsi kendi eksen biriminde, yani lokal değerlerinde oluyor. Hatta bakın bunu globale getireyim. Tekrar tıklıyorum. Bunu seçtiğim zaman bakın gördünüz mü? Hiç fark etmiyor. Global, lokalde hiç fark etmiyor. Çünkü bu özelliğin amacı bütün objelerin kendi ekseni etrafında işlem yapmasını sağlamak. Bakın median dediğim zaman R Z yaparsam hepsini toplu bir şekilde döndürüyorum. Bunu seçtiğim zaman ise bakın görmüş olduğunuz gibi objeleri kendi ekseninde döndürebiliyorum. Bir sonrakine geldiğimiz zaman üç D kürsör. Zaten adından da ne olduğu anlaşılıyor. Bunu seçtiğim zaman üç D kürsörü baz alarak döndürme veya işte scale işlemleri veya taşıma işlemleri yapabiliyoruz. Bir sonrakine geldiğimiz zaman aktif element. Bu ne işe yarıyor? Bunu seçtiğimiz zaman aslında bu da isminden anlaşılıyor. Şimdi sahnemize baktığımız zaman bizim aktif objemiz hangisi? Tabii ki şuradaki objemiz. Neden? Çünkü etrafı sarı çizgiyle kaplı. Çünkü en son bunu seçmiştik. Şimdi klavyeden bakın S'ye basıyorum. Rotation yapıyorum. Hepsini seçtiğim halde sadece seçili objem hangisi ise onun eksenini baz alarak yaptığını bakın görebiliyorsunuz. Bunu da kullanım mantığı bu şekilde oluyor arkadaşlar. Evet, iki menüyü tamamladık. Şimdi en önemli noktalardan bir tanesi Snap kısmı. Snap kısmına yeni gelen arkadaşlar biraz zorlanabiliyorlar ama bunu da detaylı bir şekilde anlatacağım. Aklınızda herhangi bir şekilde soru işareti kalmayacak. Şimdi buraya geçelim. Evet, Snap menüsü nedir? Şimdi önemli noktalardan bir tanesinin bu olduğunu söylemiştik. Şimdi bir objeyi bir yere taşırken belirli noktasından yakalayıp taşıma işlemlerine biz genellikle Snap diyoruz. Peki nasıl kullanılıyor? Şimdi bu menüyü açtığımız zaman önümüze birkaç tane seçenek gelebiliyor. Bunları kullanarak yapabiliyoruz. Burada aslında birçok seçenek var ama dediğim gibi bu ders serilerinin amacı temel düzey olduğu için her şeye değinmekten ziyade temel düzeyde sizin işinize hangisi yarıyorsa onlara değinmek. Şimdi buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar mesela dedik ki biz Vertex'te mi taşıyacağız, Edge'de mi Face'te mi taşıyacağız? Bunu ilk başta belirlememiz gerekiyor. Veya taşıma yaparken direkt edge'in merkezini mi baz alsın? Onu mu ayarlayacağız? Aslında edge, vertex nedir? Bunlara da çok gelmedik ama bunları da anlatabiliriz aslında yeri gelmişken. Vertex nedir? Hemen biraz ondan bahsedelim. Aslında bu konuyu biraz edit mode kısmında anlatacaktım ama yeri gelmişken anlatalım. Şimdi objeyi seçip edit moda girdik ve burada anlatabiliriz. Objemizin her kenar noktasında aslında bizim gözle göremediğimiz, lakin bakın biraz yakınlaştığımda şurada siyah küçük bir şeyler var. Bunları aslında atom gibi düşünebilirsiniz. Bizim dünyamızdaki en küçük yapı taşı nedir? Atomdur ya. Blender'da da aslında modelleme dünyasındaki de en küçük yapı taşı atomdur. Atomlar bir araya gelerek farklı nesneler oluşturabiliyor. Burada da aslında iki tane atom yan yana geldiğinde bir tane çizgi oluşturuyor. Bakın hatta bunu şöyle uygulamalı bir şekilde göstermek istiyorum. Çünkü hani birazdan yakalama işlemlerinde göstereceğim ya. Bakın bir tane vertex'i kopyaladım. Bakın burada şu anda gözükmüyor lakin çok ufak bir şey böyle. Buradaki atomdan iki tane yan yana extrude yaptığımız zaman, aslında bir tanesini extrude yaptığımız zaman, bakın extrude diyorum. Yani klavyeden E'ye basarak X'e bastığım zaman bir tane çizgi oluşturmuş oldum. Bunun adı da edge anlamına geliyor. Bu edge'i de extrude yaparsam görmüş olduğunuz gibi bir yüzey haline geliyor. Bakın yeni bir yüzey oluşturmuş olduk. Bir tane vertex'ten görmüş olduğunuz gibi bir tane yüzey yapmış olduk. Bir yüzey oluşturmak için de dört tane vertex'in yan yana gelip böyle birbirini bağlaması gerekiyor. Mantık bu şekilde işliyor. Yani şimdi en azından hani neyi neyi yakalarken neyin nerede olduğunu anladığınızı varsayacağım. Tekrar buradan obje moda dönelim. Büyük ihtimal bir sonraki videomuz olabilir veya ondan bir sonraki videoda da olabilir. Tam bilmiyorum yani şu anda ne yapacağımı. Edit moda girdiğimde onu çok detaylı bir şekilde anlatacağım. Sadece buradan yakalama yaparken neyin nerede olduğunu anlamanız açısından yapıyorum. Yine detaylar bir tık belli olsun diye buradan cavity ve bolt'u da aktif ediyorum. Şimdi bu objeyi getirdim dostlar buraya. Ben dedim ki şimdi bunu biraz yukarı taşıyayım. Bu objemi mesela direkt bunun üzerine koymam gerekiyor ya, nasıl koyacağım? Bunu hatırlarsanız bir önceki videoda Shift S menüsünden falan ayarlamıştık. Burada biraz daha işi pratikleştireceğiz. Şimdi buraya geldiğimiz zaman diyeceğim ki ben objeleri snap yaparken vertexinden yakala diyeceğim. O yüzden bunu seçiyorum. Aşağı geldiğim zaman Move, Rotation ve Scale gibi işlemler var. Bunlar ne anlama geliyor? Snap yaparken Move'da mı kullanılsın, Rotation'da mı kullanılsın, Scale'da mı kullanılsın, bunları buradan belirleyebiliyoruz. Tek bir tanesini de seçebiliyoruz veya ikisini de seçebiliyoruz veya üçünü de aynı anda seçebiliyoruz. Bu konuda bir kısıtlama yok. Bakın, bakın bunları seçtik. Şimdi bu işlemleri seçtikten sonra buradan ne yapacağız? Burada bir buton var bakın. Buna tıkladığım zaman snap'imiz sürekli, snap işlemimiz sürekli aktif oluyor. Lakin biz bunu bu şekilde kullanmayı tercih etmiyoruz. Neden? Çünkü bu kapalıyken klavyeden G'ye basıyorum. Taşıma moduna girdikten sonra kontrol tuşuna bastığımda otomatikman snap moduna giriyorum. Bakın buradaki snap'e yakınlaştığım zaman direkt yakalıyor. Kontrole bastığım zaman, daha doğrusu kontrolden elimi çektiğimde snap modundan çıkıyorum. Tekrar klavyeden kontrol tuşuna basıyorum, snap'e girdim. Bakın buraya geldim, tıklıyorum, snapledi. Tıklıyorum, snapledi. Tıklıyorum, snapledi. Kullanım mantığı bu şekilde oluyor. Şimdi burada şöyle bir şey de diyebilirsiniz. Ben bunu taşıyorum lakin hani tam benim istediğim gibi olmuyor. Yani belirlemiş olduğum noktadan taşıma yapmıyor.
Peki bunu nasıl yapacağız? Yine taşıma moduna girdikten sonra klavyeden B tuşuna basınca bana diyor ki ben nereden yakalayayım diyor objeyi. Yani nereden taşıyayım diyor. Ben dedim ki objemi şurasından taşı dedim. Bakın artık nereye götürürsem götüreyim görmüş olduğunuz gibi objeyi belirlemiş olduğum o çizgi kısmından taşıdığını görebiliyorsunuz. Böyle kullanım mantığı da var dostlar. Yine aynı şekilde buraya geldiğim zaman mesela edge'i seçtim ya. Bakın G tuşuna basıyorum, kontrole bastım ve görmüş olduğunuz gibi objenin bu sefer de edge'lerinden yani kenar noktalarından yakaladığını görebiliyorsunuz. Bunun da kullanım mantığı bu şekilde. Buradan face yani yüzey seçtiğim zaman geliyorum, kontrol tuşuna basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu sefer de objenin yüzeyine yapıştığını görebiliyorsunuz. Şimdi burada birkaç tane daha farklı senaryomuz var. Mesela biz burada taşıma yaparken tam edge'in merkezine yollayabiliriz. Bakın tıkladım. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu sefer edge'den yakalıyor. Lakin şöyle bir daha bakalım istiyorsanız. Bu sefer edge'den yakalıyor ve tam merkezlerine gidiyor. Bu da önemli noktalardan bir tanesi. Bazen objelerin tam böyle o edge'ler var ya, çizgiler. Bazen tam onların merkezine objeyi taşımamız gerekebiliyor. O yüzden bu işlemi yapabiliyoruz. Lakin burada şöyle bir şey daha diyebilirsiniz. Hani ben bu objenin tam merkezinden yakalıyorum da benim objem aslında tam merkezinden yakalanmıyor. Peki bunu nasıl yapacağım? Bakın buraya geldiğiniz zaman median dediğiniz zaman kontrol tuşuna basıyorum tekrar. Bakın bu sefer ne olmuş oldu? Objemin merkezinden belirlemiş olduğum objenin merkezine doğru yakalanma işlemini yaptığımı görebiliyorsunuz. Bunu hatta şöyle edit modda biraz daha küçülteyim ki ne yapmak istediğimi daha da iyi anlayabilirsiniz. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu objenin edge'lerine tam benim objemin merkezinden yakalayabiliyorum. Bunun da kullanım mantığı bu şekilde. Tekrar vertex dersem bu şekilde kullanım mantığı var. Bu sefer de objenin vertexine benim objemin merkezinden yakalıyorum. Eğer bunu tekrar bu seçeneğe getirirsem tekrar vertexlerini vertexlerine yakalatabiliyorum. Şimdi birinci senaryomuz bu şekildeydi. Bunu yine şöyle biraz büyüterek şöyle kenara koyalım. Şimdi bazen eğimli yüzeylerde çalışabiliyoruz. Şöyle bir eğimli yüzey tarzında bir şeyler yapmak istiyorum. Bunu da biraz şöyle büyüteyim. Şimdi buna kontrol B ile şöyle biraz bevel işlemi uyguladım. Bunu getirdim böyle kenara koydum. Şimdi geldim buraya. Face'i seçtim, yani yüzeyi. Buradaki eğimli modelin yüzeyine koyacağım. Şimdi buradaki modelin yüzeyi eğimli olduğu için eğimine göre benim objemin de eğim almasını istiyorsam buradan Align Rotation to Target kısmını seçmem gerekiyor. Bakın taşıma moduna girdim G tuşu ile. Kontrole bastığım zaman görmüş olduğunuz gibi objenin direkt yüzeyinin böyle açısı falan neyse ona göre açılı bir şekilde benim de objemin şekil aldığını görebiliyorsunuz. Bunu eski haline getirmek istiyorsanız ne yapmanız gerekiyordu? Tabii ki Alt R kombinasyonuna tıklamanız gerekiyor. Bakın kenara getirdim. Yine kontrol tuşuna basıyorum. Bu şekilde bu işlemleri de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra buradan lokal yaparsanız artık bakın G, Y, işte G, X derseniz yüzeyinde bozulma olmadan, işte eksenini kaydırmadan bu şekilde taşıma işlemlerinde rahatça yapabilirsiniz arkadaşlar.
Bence gayet pratik bir şey. Bunu da istiyorsanız bu şekilde kullanabilirsiniz. Evet, genellikle Snap'in de kullanım mantığı bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi bir sonrakine geçelim. Proportional Editing kısmı. Burası da önemli noktalardan bir tanesi. Şimdi Proportional Editing aslında obje modda anlatmamız çok da sağlıklı olmayabilir. Genellikle biz bunu Edit modda kullanmayı tercih ediyoruz. Bunu hatta direkt sizlerle Edit modda nasıl kullanılıyor göstereyim. Şimdi bir tane yüzey ekledim. Bunun şöyle yüzey katsayısını arttırıyorum. Şimdi burada ne yaptığım hiçbir önemi yok. Sadece buradaki kullanım mantığını göstermek için bunu yaptım. Bunun kısa yolu O oluyor. Klavyeden O'ya bastığım zaman Proportional Editing açıyorum. Bakın bu kapalıyken bir tane vertex seçtim ya. Bakın taşıma moduna girdiğim zaman böyle sadece seçtiğim vertex'i taşıyor. Bunu aktif ettiğim zaman bakın G'ye bastığım zaman ekranda bir tane böyle daire gibi bir şey çıktı. Anlam veremediğimiz bir şekilde. Onun belirlemiş olduğu eksenleri içindeki vertexleri taşıyabiliyoruz. Ama taşırken böyle sanki bir yumuşak bir şekilde taşıdığını da görebiliyorsunuz. Bunun aslında kullanımını buradan ayarlayabiliyoruz baktığımız zaman. Smooth mu taşısın, açıya göre mi taşısın, bunları buralardan ayarlayabiliyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Rastgele dediğimiz zaman bakın rastgele bir taşıma işlemi yapıyor. Gördüğünüz gibi. Mouse'un tekerini ileri ve geri döndürdüğümüz zaman etki alanını bu şekilde ayarlayabiliyoruz. İleri döndürdüğümüz zaman etki alanı küçülüyor. Kendimize doğru mouse'umuzun tekerini çektiğimiz zaman etki alanı bu şekilde büyüyor arkadaşlar. Bunda kullanım mantığı bu şekilde oluyor. Buradan farklı şekillerde seçebiliyoruz. Genelde ben smooth'ta yapmayı tercih ediyorum. Bu şekilde eğimli araziler falan yapabiliyoruz bazen. Bu benim baya baya hoşuma gidiyor. Baktığımız zaman böyle bir yüzey oluşturmuş olduk arkadaşlar. Bunun da kullanım mantığı bu şekilde oluyor. Evet, burayı tamamladık. Buraya geldiğimiz zaman burası da önemli noktalardan bir tanesi. Buradan da hangi objeleri seçip seçemeyeceğimizi ayarlayabiliyoruz veya hangi objelerin ekranda gözüküp gözükmeyeceğini ayarlayabiliyoruz. Bakın Mesh'in buradan seçim kısmını kaldırdığım zaman bakın sahnedeki mesh objeyi artık seçemediğimi görebiliyorsunuz. Bunu tekrar aktif hale getiriyorum. Veya buradan curse'ü kaldırabilirim. İşte istediğim ne varsa onu kaldırıp görünürlüğünü de bu şekilde kapatıp aktif edebiliyorum. Bunun da kullanım mantığı bu şekilde. Bu kısımdan da navigation'ı kapatıp açabiliyorum. Yani aslında viewport'taki birçok şeyi kapatıp açabiliyorum baktığım zaman. Active Tools veya Active Obje gibi ayarları buradan kapatıp açabiliyorum. Yani burayı bilmiyorum çok kullanır mısınız? Genellikle viewport'taki bu gizmo ayarlarını, işte objenin gizmo ayarlarını falan ayarlayabiliyorsunuz. Bakın şöyle göstereyim. Buradan işte global mi olsun, lokal mi olsun biraz bunları ayarlayabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi ben bunları çok öyle kullandığımı söyleyemeyeceğim. Genellikle bu ayarları bu şekilde bırakmayı tercih ediyorum. Yana geldiğimiz zaman viewport overlay, yani bizim şu viewport'taki görmüş olduğumuz ayarları bu kısımdan ayarlayabiliyoruz. Floor kısmına geldiğimiz zaman buradaki zeminimiz var ya, floor'umuz, zeminimiz, onun görünürlüğünü ayarlayabiliyoruz, kapatabiliyoruz, açabiliyoruz. Bu butonların üzerine de tıklayıp kapatabiliyoruz arkadaşlar. Yani komple her şeyi böyle fişini çekmek derler ya, o şekilde yapabiliyorsunuz.
Floor kapatıp açabiliyoruz veya işte ayarlarını buradan yapabiliyoruz. Büyüklüğünü, küçüklüğünü ayarlayabiliyoruz. Text info var. Onu açıp kapayabiliyoruz. Bu kısımda bakın yazı bilgileri falan var ya, bazen girdiğimiz moda göre değişebiliyor. Onu kapatıp açabiliyorsunuz. Sahnemizdeki istatikleri bu şekilde açıp kapatabiliyorsunuz. Bu önemli olabiliyor bazen. Özellikle böyle ölçülü modelleme yaparken, ölçülü derken hani belirli kriterler içinde vertex veya edge sayısının dahilinde modelleme yaparken sahnedeki bilgileri de görmek isteyebiliyoruz. O yüzden bunları da aktif halde tutmayı tercih ediyoruz. üç D cursor ekranda gözüksün mü gözükmesin mi? İşte objelerin ekstra bilgileri gözüksün mü gözükmesin mi? Bounce, kemikler gözüksün mü gözükmesin mi? Gibi gibi aslında birçok ayarı buralardan açıp kapatabiliyoruz. Objelerin mesela orijin noktası gözüksün mü gözükmesin mi? Onu ayarlayabiliyoruz. Objelerin wireframe görünüm modu aktif olsun mu olmasın mı? Onları bu kısımdan ayarlayabiliyoruz. Bakın kenarında tel görünüm modunun aktif olduğunu görebiliyorsunuz. Onu da buradan hani kapatıp açabiliyorsunuz. Tamamen yine size kalmış bir şey. Aşağı geldiğimiz zaman Face Orientation var. Bunu da açıp kapatabiliyoruz. Bu ne anlama geliyor? Objelerin yüzeyleri ters mi düz mü? Biz bunu aslında birçok videoda değindik. Belki izlediniz, belki izlemediniz. Biz genellikle modelleme yaptığımız zaman modelimizin materyal kısmına geçtiği dönemde objenin yüzeylerini kontrol ederiz. Yani ters mi düz mü diye. Çünkü mavi olması gerekiyor ki düz olsun. Çünkü eğer kırmızıysa bazen yüzeylerin böyle materyal eklediğimiz zamanında böyle yüzeylerde bozulmalar falan olabiliyor. O yüzden bu Face Orientation kısmında sık sık kullanıyoruz. Özellikle dediğim gibi bir modeli oyun motoruna veya dışarı aktaracağımız zaman yüzeylerini kontrol ediyoruz. Veya işte materyal ekleyeceğimiz zaman da bunu kontrol etmemiz gerekiyor. Motion Tracking biraz bu çok ileri seviye konulardan bir tanesinde kullandığımız ayarlardan bir tanesi. Mesela sahnemize tracking eklediğimiz zaman onların şeyi oluyor, markerları. Markerlara bir tane ne diyebilirim, empty objesi aktarıyoruz. Bu empty objelerin büyüklüğünü küçüklüğünü buralardan ayarlayabiliyoruz. Bunun da kullanım mantığı bu şekilde oluyor. Bunu da geçelim. Bir yana geldiğimiz zaman hatta şeyi de kapatalım, Face Orientation'ı. Burada X-ray modumuz var. Bunun da kısa yolu Alt Z oluyor. Bu da böyle nasıl diyeyim, şeffaf görüntü modu gibi düşünebilirsiniz aslında. Buna girdiğimiz zaman modelin arka yüzünü de bu şekilde rahatça seçebiliyoruz. Klavyeden Alt Z dediğimiz zaman bu görüntü modundan da çıkabiliyoruz arkadaşlar. Bu kısma geldiğimiz zaman bizim görüntü modlarımız var viewport'taki. Buna tıkladığımız zaman wireframe görünüm moduna geçiyoruz. Yani tel görünüm moduna geçiyoruz. Yanına geldiğimiz zaman solid moda geçiyoruz. Bu katı görüntü modu oluyor. Bir yana geldiğimiz zaman shading modu oluyor. Yani objemizin yüzeyinde kaplama, materyal falan varsa onları gördüğümüz mod oluyor. Bir yanı ise bizim sihirli dünyamız render preview modu oluyor. Yani yaptığımız bütün işlemlerin render kısmında gözükecek kısmı oluyor arkadaşlar. Buradan da farklı modlarda değişen paneller var. Mesela buradan shading kısmına girdiğimiz zaman buradan arka plandaki ışıklandırmanın rotation'ını, ayarını, güç ayarını bakın bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz gibi gibi ayarları buralardan yapabiliyorsunuz sevgili arkadaşlar.
Genel kısmı da bu şekilde oluyor. Aşağı geldiğimiz zaman kompozitör var. Bu da Blender dörtte gelmiş olması lazım. Compositing kısmındaki yapmış olduğumuz ayarları kamera moduna girerek buradan canlı bir şekilde görebiliyoruz artık. Onun da kullanım mantığı var o şekilde. Solid modda baktığımız zaman yine birçok ayar var karşımıza geliyor. Bunlar da önemli noktalardan bir tanesi. O modelimize baktığımız zaman özellikle böyle karmaşık modellerde çalıştığımız zaman böyle edit moda falan girdiğimizde bazen detaylar gözükmüyor. Mesela bunda da aslında modelin detayları çok fazla gözükmüyor. Hatta bunu da göstermekten ziyade bir tane monkey objesi ekleyeyim. Yani baktığımız zaman monkey'de de çok belli olur mu bilmiyorum da yine küp üzerinden anlasam daha mantıklı. Şimdi özellikle bakın şu kısma baktığımız zaman kenar noktalarını bazen net göremiyoruz. Solid moddayken şu kutucuğa tıklıyoruz. Viewport Shading kısmından mesela Cavity ve Bolt'u aktif ettiğimiz zaman bakın detaylarının daha da belli olduğunu görebiliyorsunuz. Bunları buradan aktif edip kapatabiliyorsunuz. Buradan da işte gerekli ayarlamaları falan var. Onları ayarlayabiliyorsunuz. X-ray modu, Shadow mod gibi falan modları da buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Arka planda tema mı gözüksün, World mu gözüksün, Viewport mu gözüksün gibi gibi ayarları buralardan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlardan da kendi zevkinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Bu kısma geldiğimiz zaman stüdyo görüntü modları var. Mesela modellerin bazen nasıl anlatabilirim? Viewport, yani render'a hiçbir şekilde etkisi yok. Viewport'ta nasıl gözükeceğini, hangi tonlarda gözükeceğini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Matcap kısmı var. Matcap'i ben genellikle şunu da kullanmayı tercih ediyorum yani modelleme yaparken. Bunun renk tonu mudur bilmiyorum. Çok hoşuma gidiyor. Bu şekilde kullandığım zaman gözümü daha az yorduğuna inanıyorum. Öyle hissediyorum, <laughs> bilmiyorum. Belki sizde farklı bir şey de olabilir. Bunu genellikle ben bu şekilde kullanmayı tercih ediyorum. Aşağı geldiğimiz zaman bu kısım çok mu önemli? Bunu direkt geçebiliriz. Aşağı geldiğimizde color kısmı var. Mesela sahnemize birden fazla objeyi modellediğimizi varsayalım şöyle. Bunlara mesela böyle farklı farklı renkler atayabiliyorsunuz. Random dediğimde bunlar işte farklı farklı böyle renkler atayabiliyoruz. Tabii ki Matcap de açık olduğu için bu şekilde çok belli olmuyor ama Stüdyo moduna girdiğimizde bakın her modellemiş olduğumuz modele farklı farklı böyle renkler atıyor. Bu da güzel böyle değişik bir görüntü oluyor bizim için. Bunu da istiyorsanız kullanabilirsiniz. Tabii ki Matcap modunda da gözüküyor. Lakin hani çok belli olmuyor ama Matcap'te de kullanabilirsiniz. Tekstürlerimi gözüksün, sadece materyallerimi, sadece objenin kendi görüntüsü mü gözüksün, bunlar gibi ayarları da buralardan ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Buralar zaten çok aşırı detaylı bir şeyler olmadığı için hani bunların da kullanım mantığı bu şekilde oluyor sevgili arkadaşlar. Bu kısma geldiğimiz zaman transform kısmında orijinlerini, location'larını falan değiştirebildiğimiz bölüm var. Bunları da işte bunu seçtiğimiz zaman bakın şöyle yakınlaşayım. Bakın burada eksen çizgileri de gözükmeye başladı. Hatta bunu direkt şöyle kapatsam. Bakın modelleri seçtiğim zaman artık eksenler gözüküyor. Lakin bakın objenin eksenlerini döndürüyorum. Yani R tuşuna basıyorum lakin obje dönmüyor. Sadece ekseni dönüyor. Bunu da kullanım mantığı bu şekilde oluyor. Yani toplayacak olursak objenin görüntüsü değişmiyor da eksenlerini değiştirebiliyoruz. Mantık bu. Evet dostlar, Artık Blender'ın arayüzünü bu şekilde obje modda bitirmiş olduğumuzu düşünüyorum. Bundan sonraki kısımlarda artık sizlerle Blender'ın edit moduna girerek asıl dünyasına, asıl modelleme dünyasına giriş yapacağız. Bakalım bizi neler bekleyecek orada, merak ediyorum. Umarım keyifli bir ders serisi olacaktır orada da. Evet, sizlerle altı yedi videoluk şekilde Blender'ın ana temel modelleme kısmına girmeden Blender'ın arayüzünü öğretmeye çalıştım. Umarım bu kısımlardan izlerken zevk almışsınızdır. Sizi çok sıkmadan, çok aşırı detaya girmeden ama önemli bilgileri de atlamadan sizlere aktarmaya çalıştım. Umarım bu kısımları izlerken zevk almışsınızdır. Bakalım bir sonraki videolarda bizi ne bekleyecek? Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.